Merhaba. Her hafta olduğu gibi Teknolog'da geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Bu haftada keyifli ve dopdolu bir teknoloji yolculuğu sizleri bekliyor. Ben Zafer Küçükşabanoğlu. Bu keyifli yolculuğa hazırsanız Teknolog başlıyor. Değerli izleyiciler, bu haftaki bölümümüzde yapay zekadan e-devlete, siber güvenlikten uzay bilimlerine kadar birçok konuyu özel bir isimle Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Doktor Ali Taha Koç'la konuşacağız. Ali Taha Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsterseniz sohbetimize son günlerin en popüler konusu yapay zekadan başlayalım. Karşımda Bilkent Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisi bölümünü bitirmiş. Amerika'da, Teksas'ta master ve doktorasını tamamlamış. Uluslararası bir teknoloji firmasında çalışmış. Makaleleri olan, patentleri olan, aynı zamanda üniversitede ders veren, bu bilgi birikimini Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı olarak devletimiz için kullanan vizyoner birisi var. Tüm bu bilgiler ışığında Ali Taha Koç'un yapay zekaya bakışını merak ediyoruz.
Öncelikle teşekkür ederim. Ben de bugün burada olmaktan çok büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Şöyle bir durum var. Yapay zeka özellikle bizim ofisimizin isminde olduğu gibi dijital dönüşümü hızlandıran en önemli teknolojilerden birisi. Şimdi hep yenilikçi teknolojilerden bahsediyoruz ama günümüzün en popüler yenilikçi teknolojisi yapay zeka teknolojisi. Ve yapılan analizlerde şunu görüyoruz ki 2030 yılında yaklaşık olarak 15 trilyon dolarlık bir ekonomik büyüklüğe ulaşması bekleniyor. Ve 2030 yılına geldiğimizde kullandığımız her türlü aletin bir kısmı yapay zekalı olacak.
Kesinlikle.
Bunu gördüğümüz için de biz de Türkiye olarak bu pazar payından, bu ekonomik büyüklükten pay almak istiyoruz. Bunun için de neler yapıyoruz derseniz Türkiye'de artık bir yapay zeka ekosistemi oluşmaya başladı. En son çeyrekteki rakamlara baktığımda şunu görüyorum. 275-280 tane yapay zeka girişimi var. Ve her kuartırda, her çeyrekte yaklaşık olarak 20-30 tane yeni yapay zeka girişimi oluşmaya başlıyor. Bunlar bizim için çok önemli çünkü biliyorsunuz bir hedefimiz var. Biz unicornlar, yani milyar dolarlık firmalar çıkarmak istiyoruz. E-ticarette çıkardık, oyun sektöründe çıkardık ama sırada artık yapay zekadan unicornlar. Biz onlara Türkkorn diyoruz ama 1 milyar dolarlık firmaların çıkması gerekiyor. Şimdi bu yapay zeka sadece girişimcilik ekosisteminde değil, aynı zamanda devlette de başladı ve çalışılmaya başladı. Özellikle bizim Dijital Dönüşüm Ofisi olarak gerçekleştirdiğimiz projeler var. Bunlardan bir tanesi mesela Türk Beyin Projesi. Biz hep yapay zekayı anlatırken yapay zekanın can suyunun veri olduğundan bahsediyoruz. Çünkü öncelikle ve öncelikle veriye sahip olmanız lazım ve Türkiye olarak da en fazla verimiz olduğu yerde sağlık Sağlıkta çok fazla miktarda dijital verimiz var. Ama bu zamana kadar bu veri sadece ve sadece depolanmak için kullanılmış. Biz de diyoruz ki bu veriyi bir değere dönüştürelim. Katma değerli hizmetler sunalım. Bunun için de Gazi Üniversitesi ile birlikte başardığımız bir proje var. Türk Beyin Projesi ve çekilmiş MR verilerindeki verileri anonimleştirerek bir yapay zeka doktoru eğittik. Ve bu doktor, yapay zeka, 5 ile 10 saniye arasında herhangi bir beyin MR'ında anormallik var mı, bir sorun var mı bunu bildiriyor. Ama tekrar söylüyorum, bu doktorun yerine geçmiyor. Karar destek sistemi olarak çalışıyor ve doktora diyor ki bu hastanın durumu acil. Lütfen buna daha erken bak. Ve böylece doktorların yaptığı işlerin daha kalitesini arttırmaya yönelik bir proje. Ve bunu şu anda hem Gazi Üniversitesi'nde hem Başkent Üniversitesi'nde hem de Uludağ Üniversitesi'nde kullanmaya başladık.
Harika bir gelişme bu.
Yani biz bunu niye yaptık derseniz artık bu veriden değer üretme farkındalığını oluşturmamız gerekiyor. Veri depolandığı zaman faydalı bir veri değildir.
Kesinlikle.
Veriyi ancak sınıflandırdığınız zaman, doğru etiketlendirdiğiniz zaman ve katma değerli uygulamalara çevirdiğiniz zaman bir değer oluşuyor. Şu anda günümüzdeki birçok dünyadaki büyük dev firmanın en önemli kaynağı bu elinde tuttuğu veri. Çünkü o veriler sayesinde size hangi video izleyeceğinizden hangi haber sitesine bakacağınıza kadar her şeyi tahmin edebiliyor. Ve biz de kamunun bu elindeki veriyi kullanarak yapay zeka teknolojisini geliştirmek istiyoruz. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor diye baktığımız zaman şunu gördük. Türkiye'nin bir yapay zeka, ulusal yapay zeka stratejisine ihtiyacı var. Biz de Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla beraber geçen sene Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla beraber 2021-2025 yılını kapsayan ulusal yapay zeka stratejimizi yayınladık.
Çok kısa bahseder misiniz detaylarında?
Şimdi stratejimizin 6 tane öncelik alanı var ama en önemli öncelik alanlarından 2 tanesinden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi yapay zeka alanında uzman istihdam ve aynı zamanda yapay zekayı bilen insanlar yetiştireceğiz. İkincisi de veriye, kaliteli veriye ulaşımı kolaylaştıracağız. Çünkü biz veriyi depolamayı çok seviyoruz ama paylaşmayı ne yazık ki çok sevmiyoruz. Kamu başta olmak üzere özel sektörde de bu rahatsızlık var. Yani veriyi ben tutayım ama paylaşmayayım. Ama veri paylaştıkça büyüyen ve güzelleşen bir konu. Bu anlamda baktığımız zaman veriye erişimi kolaylaştıracağız ama en önemlisi 2025 yılına geldiğimiz zaman gayri safi yurt dışı hasılanın %5'ini inşallah yapay zeka ile sağlayacağız.
İnşallah bunlar çok önemli gelişmeler. Şimdi dünyada ve ülkemizde önemli teknolojik gelişmeler oluyor. İsterseniz hep beraber bu gelişmelere bakalım.
Elektrikli araç üreticisi Tesla, yeni insansız robotu Optimus'u görücüye çıkardı. Prototip robot Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan tanıtımda sahneye çıktı. Tanıtımda konuşan Tesla CEO'su Elon Musk, gelecek yıllarda robot endüstrisinin hayatın her alanında etkili olacağını belirtti. Musk, Optimus'la birlikte fabrikalarda araba üretiminde çalışabilecek robotların önünün açılacağını da ifade etti.
İngiltere Premier Lig ekibi Manchester City'den yeni sezonda akıllı atkı projesi geliyor. İngiliz Futbol Kulübü, teknoloji şirketi Cisco ile birlikte geliştirdiği projeyle taraftarların anlık tepkilerini ölçebilecek. Akıllı atkı sayesinde futbol maçlarının taraftarlar üzerindeki fizyolojik ve duygusal etkileri an be an gözlemlenecek. Deneme aşamasında olan akıllı atkıların 2022-23 sezonunda sınırlı sayıda Manchester City taraftarına sunulması bekleniyor. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, yerküreyi kurtarma denemesi çerçevesinde göktaşına uzay aracı göndermişti. Göktaşına uzay aracı çarptırılarak yönü değiştirilmeye çalışıldı. NASA'nın DART misyonu çerçevesinde yaptığı testte çarpışma başarılı oldu. Kısa adı DART olan çift asteroid yönlendirme testiyle uzay aracı dünyadan 11 milyon kilometre uzakta 160 metre çapındaki Dimorphos göktaşına planlı şekilde çarptı. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, DART kapsamında fırlattığı uzay aracının çarptığı Dimorphos adlı asteroidin yörüngesinin değiştiğini açıkladı. Bireysel ve kurumsal kullanıcılara yönelik birçok yeniliği ve fırsatı sunacak olan Metaverse, ilerleyen yıllarda çeşitli alanlarda yeni iş kollarını da beraberinde getirecek. Nitelikli iş gücü yetiştirmek ve istihdamın artırılmasına yönelik eğitimler dünyadaki birçok üniversitenin eğitim programına dahil ediliyor. Çin'deki Nanjing Üniversitesi de Metaverse eğitiminde fark yaratmak için çalışmalarını hızlandırdı. Bölüm, Metaverse ile ilgili sektörlerdeki işletmelerin ihtiyaçları doğrultusunda nitelikli iş gücü yetiştirmeyi amaçlıyor. Dünyada dijitalleşme ile birlikte siber tehditler artıyor. Uzmanlar siber saldırılara karşı güvenlik önlemlerinin sıkılaştırılması gerektiğine dikkat çekiyor. Bu alanda profesyonel insan kaynağı açığının 3 milyonu bulduğu belirtiliyor. Türkiye'de siber güvenlik alanında istihdamın artırılmasına yönelik harekete geçti. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanlığı ile Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı arasında protokol imzalandı. Protokol çerçevesinde siber güvenlik meslek yüksekokulları açılacak. 2022-2023 akademik yılı açılış konuşmasında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, evlatlarımızı geleceğe en donanımlı, en nitelikli şekilde hazırlamak için de yüksek öğretimde vizyoner projeleri hayata geçiriyoruz dedi.
Bunlardan biri siber güvenlik meslek yüksek okullarının kurulmasıdır. Teknolojinin hayatımızın vazgeçilmezi haline geldiği günümüzde bu yüksek okullarda yetişecek gençlerimiz siber güvenlik alanında ara eleman değil, inşallah aranan eleman olacaklardır.
Haberlerimizde en çok dikkat çeken tartışmasız siber güvenlik oldu. Siber güvenlik son yılların popüler konularından birisi haline geldi. O kadar çok veri var ki aslında günümüzde siber güvenlik olmazsa olmaz oldu. Siz de siber güvenlikle çok yakından ilgileniyorsunuz. Nedir bu siber güvenlik? Niye bu kadar önemli?
Şimdi dijitalleşmeyle birlikte çıkarttığımız en önemli Etkilerden ve çıktılardan bir tanesi de veri. Şimdi biz her dijital uygulamayı kullandığımız zaman bir veri üretiyoruz. Ama bu verinin içinde bize bağlı, bizimle alakalı birçok bilgi içeriyor. Şimdi bunların sadece üretilmesinin dışında korunması ve saklanması da gerekiyor. Özellikle baktığımız zaman dijital dönüşümün en büyük insanlarda korku yaratan kısmı o. Acaba benim bütün verilerim birileri tarafından takip edilebiliyor mu? Şimdi bunu önüne geçebilmek için en önemli yöntemlerinden birisi de siber güvenlik uzmanları sayesinde kurulmuş, yapılmış yazılımlarla ve donanımlarla bunların güvenliğini sağlamak. Tabii bu kısma gelmeden önce en önemli şeyden bahsetmek istiyorum. Siber güvenliğin başladığı yer insan. Biz bu siber güvenliği bir zincire benzetiriz ve en zayıf halkanın her zaman insan olduğunu söyleriz. Eğer insanımızda farkındalık yoksa, eğer siz kapınızı kilitlemezseniz, kapınızın anahtarını başka birisine verirseniz eve hırsız girmesini beklemek zorundasınız. Çünkü başka bir şansınız yok. Çünkü dünyada herkesin iyi olmasını bekleyemezsiniz.
Kesinlikle.
Bu bağlamda insanların öncelikle bu konuda farkındalığının artırılması gerekiyor. Biz Dijital Tayfa, TRT ile beraber bir Rafadan Tayfa'nın dijital tayfa bölümlerini yaptık. Yaklaşık 10 bölüm. Ama şunun farkına vardık, çocuklarla birlikte anne babaları da izliyordu. Ve böylece bir farkındalık oluşturduk. Aynı zamanda ilkokul, ortaokul ve lisede Milli Eğitim Bakanlığı'yla beraber siber güvenlik mesleği yarışmaları yapıyoruz. Kasım ayı bizim için siber güvenlik ayıdır. Ve mutlaka ilkokul, ortaokul ve lisedeki öğrencilerimizin bu yarışmalara katılmasını istiyoruz. Bunun dışında Teknofest'teki bütün siber güvenlik yarışmalarını biz yapıyoruz. Daha da olmadı Milli Eğitim Bakanlığı beraber ilk defa Türkiye'de 3 sene önce meslek lisesi açtık. Siber Güvenlik Meslek Lisesi. İstanbul Teknopark'ın içinde ve her sene 30 kişi alıyoruz. Bunlar önce meslek lisesini okuduk, bitirdikten sonra inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız da bahsettiği gibi meslek yüksek okullarında bu sene açıyoruz.
Bu bahsettiğiniz lisede kaç öğrenci var şu anda?
Her sene 30 kişi alıyoruz. İlk sene İngilizce eğitim veriyoruz. Ondan sonra da 3 sene boyunca yatılı ve bu sene Fen Lisesi'ne gidebilecek %1'lik dilimdeki öğrenciler bizim meslek lisesimizi seçtiler. Türkiye'nin değişik yerlerinden. Çünkü bu arkadaşlar gerçekten tamamen ve tamamen siber güvenlik alanında uzman olarak yetiştiriliyorlar. Bu işlere lise seviyesine başladığınız zaman erken yol alıyorsunuz. İnşallah bu arkadaşları meslek yüksek okuluna da göndererek Türkiye'nin değişik yerlerinde açacağımız bu meslek yüksek okullarıyla beraber siber güvenlikteki yetenekli ve teknik insan sayımızı artıracağız. Biraz önce söylendi 3 milyon, kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'nin de birçok siber güvenlik yazılımcısına ve güvenlikçisine ihtiyacı var.
Buradan şunu söyleyebiliriz. Siber güvenlik aslında geleceğin bir mesleği.
Kesinlikle. Çünkü biz nasıl sınırlarımızı koruyorsak siber vatanımızı da bu askerler, bizim siber kahramanlarımız diyoruz biz bunlara. Bunlar çünkü bizim için siber vatanımızı koruyan kahramanlar, onlara ihtiyacımız var.
Kesinlikle. Şimdi yapay zekayı konuştuk. Siber güvenliği konuştuk. Gelelim bir başarı hikayesine. E-Devlet'e. E-Devlet'le ilgili çok sorun var ama önce TRT Haber muhabirlerimiz E-Devlet'i halka sordu. Bakalım halkımız E-Devlet'le ilgili neler düşünüyor?
Bakalım ne demişler.
En son E-Devlet üzerinden ikametgah adresi değişikliği üzerine bir işlem yapmıştım.
Kızımın sınav sonuçlarını öğrenmek için girmiştim.
E-Devlet'ten, UYAP'tan hakkımda açılan davalara bakmıştım. Güzel bir hizmet.
Trafik cezası sorgulamıştım.
Soy ağacını denemiştim. Evet, bir de isim değişikliği çıktı sanırım. Bir de onu denedim.
E-Devlet'te asker tecil işlemini yaptım.
Transkript belgesi ve öğrenci belgesi çıkarttım.
En son E-Devlet'ten sürücü belgesi, ehliyet için hizmet almıştım.
Kızımın öğrenci belgesini çıkarttık birlikte.
Genel olarak bir beğeni içerisindeyim E-Devlet'le ilgili. Zaten mobil uygulaması bulunmakta. Uygulama üzerinden gerek olsun, E-Devlet üzerinden olsun kolayca her işlemi yapabiliyoruz.
E-Devlet başarılı ve mutlaka tabii günümüzün şartlarını yaşamak istiyorsak mutlaka gerekli olan bir uygulama. Genel olarak beğeniyorum.
Borçlarımı sorgulamam, vergilerimi görmemi seviyorum, yani oradan bakıyorum.
En sevdiğim hizmet soy ağacı sistemi.
Devlet kurumlarının bizden istedikleri belgelere kolay bir şekilde ulaşabilmemiz beni mutlu ediyor.
İstediğimiz şeye hemen ulaşabiliyoruz kolaylıkla. Çok iyi bir hizmet sağlıyor bize.
Evraklara daha çabuk ulaşabilme.
Hizmet dökümü, SGK hizmet dökümü.
Aramak istediğimiz butonu bazen görüntüleyemiyoruz. Bununla ilgili bir kolaylık olabilir. Daha hızlı bir şekilde karşımıza çıkabilmesi için akıllı asistan gibi örnek veriyorum.
Kullanıcı dostu olması açısından biraz daha sadeleştirilmesi gerekiyor bence. Sanki biraz menüler karışık gibi.
E-Devlet'ten bütün beklentilerimi karşılıyor.
E-Devlet şu an zaten tüm isteklerimi karşılıyor. Çok büyük bir beklentim yok açıkçası.
Ben maaş sorgulatma yapmıştım babamdan ötürü. O tarz bir şey bulamadım, o yüzden onu isterdim.
Şu an için memnunum, bir isteğim yok.
Ya mevcuttaki hizmetlerden gayet memnunum.
Açıkçası benim bütün beklentilerimi karşılıyor. Ben şu an çok memnunum.
Ya şu anda beklediğim bir şey yok. Hepsi güzel. Her şeye ulaşabiliyoruz.
Evet, röportajları büyük bir ilgiyle izledik. E-Devlet'ten hemen hemen herkes çok memnun. Sizden 61 milyona ulaşan E-Devlet'in hikayesini dinlemek isteriz.
Evet, E-Devlet biz kısaca devletin kısa yolu diyoruz. Hepimizin bilgisayarlarında kısa yollar vardır ama devletin kısa yolu da E-Devlet. 2008 yılında kuruluyor E-Devlet ve kurulduğu gün sadece 22 tane dijital hizmetin olduğu bir platform. Ve bugün geldiğimizde 14 yıl sonra şu anda 6800'ün üzerinde hizmetin olduğu çok büyük bir portal. Ve kullanıcı sayımız sizin de dediğiniz gibi 60 milyonu geçti. Bunun dışında 900 tane değişik kurumun hizmeti var. Yani devletin her kurumunun neredeyse hizmeti var. Kamu kurumlarından üniversitelere, belediyelere kadar, operatörlere kadar hepsinin hizmetinin olduğu çok büyük bir portal. Geçen sene sırf vatandaşlarımıza 3 milyar kere hizmet verdik. 3 milyar kez vatandaşlarımız kamu kurumlarına gitmeden istedikleri yerde, istedikleri zamanda 7/24 mesaisi olmayan bir devlet, e-devlet. Bu alanda baktığımız zaman dünyadaki muadillerinden de çok ötesinde. Ve biz de sizlerin yaptığı gibi biz de çok memnuniyetle dinledik. Her 6 ayda bir E-Devlet üzerinden dijital olarak memnuniyet anketi yapıyoruz. Tabii.
Herhalde %100 mü çıkıyor?
%95 çıkıyor. <laughs> Daha %100'e ulaşmadık ama hedefimiz %100'e ulaştırmak. Ve bu yaptığımız anketlerde de vatandaşlarımıza açık uçlu sorular da soruyoruz. Hangi hizmeti istiyorsunuz diye. Ve bu hizmetler bugün burada da olduğu gibi vatandaşlarımızın bize geldiği yeri beslemelerini değerlendiriyoruz. Şunu söylemek istiyorum. 6800 tane hizmet olduğu zaman bazı vatandaşlarımızın gerçekten hizmetlere ulaşması zor olabiliyor. Bunun için de yeni bir kavram olan bütünleşik hizmeti getiriyoruz. Bütünleşik hizmet nedir? Konuyu bilmeniz gerekiyor. Hizmetin ismini değil. Konu nedir mesela? Arabam. Arabanızla ilgili sadece arabam diyeceksiniz, araçlarım diyeceksiniz. Ve onunla ilgili bütün hizmetler bir sayfada karşınıza çıkacak. Şu anda bütünleşik hizmetlerimizden bir tanesi bu. Ne bu? Verginizi ödeyebiliyorsunuz. Emisyon testinizi yapabiliyorsunuz. Trafik cezanızı ödeyebiliyorsunuz. Gerektiği zaman HGS, ÖGS geçişlerinizi yapabiliyorsunuz. Yani bütün bakanlıkları işleyen, bütün bakanlıkların hizmetlerini tek bir yerden görebiliyorsunuz. Aynı şekilde ikametgah ve çalışma hayatım adlı iki tane yeni bütünleşik hizmetimiz var. Yani vatandaşlarımızın biraz önce belirttikleri gibi bulma zorlu hizmetleri bulma kısmını kolaylaştıracağız.
Peki yeni eklenecek bir şey var mı?
Kesinlikle ve kesinlikle askerlikle ilgili bazı başvurular oluyor. Askerliğin süreçlerinin hepsini inşallah E-Devlet'e almak istiyoruz. Ve aldıktan sonra da şunu söylemek istiyorum. Bu hizmetler sürekli daha iyiye doğru gidecek ve biz yenilikçi teknolojilerden birisi olan blok zinciri teknolojisini de E-Devlet'e entegre etmek için çalışmalar yapmaktayız.
Çok teşekkürler. Tabii yapay zekayı konuştuk, siber güvenliği konuştuk, e-devleti konuştuk. Gelelim uzay bilimlerine. Sizin uzaya çok büyük bir ilginiz olduğunu biliyorum.
Evet.
Özellikle ben 2018'de Marmara Üniversitesi'nde girişimcilik dersleri verirken o zaman Oxford Üniversitesi bir rapor yayınlamıştı. Geleceğin meslekleri diye. Bu raporda da uzay madenciliği ve uzay turizm rehberi de geleceğin meslekleri arasında yer alıyordu. Şimdi bakıyoruz, uzay turizm rehberi gündemde, uzay madenciliği gündemde. Peki uzay araştırmaları niye önemli? Türkiye'nin uzay yarışındaki yerini sizden dinlemek isteriz.
Geçen sene itibariyle Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin uzay stratejisini yayınladı ve Türkiye Uzay Ajansı kuruldu. Bunun önemli kesimlerden birisi dijital dönüşümle de ne alakası var diye sorarsanız. Şimdi dijital dönüşümün oluşabilmesi için dijital hizmetleri ulaştırabilmeniz gerekiyor. Yani vatandaşların hepsinin o dijital hizmetlere erişiminin olması gerekiyor. Özellikle şu andaki günümüz teknolojisiyle karasal altyapılarla coğrafi engellerden dolayı her yere ulaşmanız imkansız. Mutlaka ve mutlaka gelecekteki sistemlerde karasal altyapılar uzay teknolojilerinin, uzay uydularının kullanarak beraber çalıştığı bir sisteme doğru evrilecek. Günümüzde birçok firmanın bu konuda yaptığı yatırımları da görüyoruz. Ve bu en son Ukrayna Savaşı'nda da bile gördük. Şunu söylemek istiyorum. Biz şu ana kadar Türkiye olarak TürkSat aracılığıyla uydularımızı yüksek yörüngede uydularımızı atıyorduk. Ama artık alçak yörüngede internet hizmeti verecek uydulara doğru bir geçiş var. Ve dünyada buna doğru geçiyor. Biz de Türkiye olarak şunu söylemek istiyorum ki biz mesela Teknofest'te yarışmalar yapıyorduk. Bu girişimcilik adına da bizim için de çok gurur verici bir olay. Grizu takımı, Bülent Ecevit'teki bir takım kendi model uydusunu yaptı.
Bizim yarışmamızda başarılı oldu. Amerika'daki yarışmada başarılı oldu. Sonra model uydusu SpaceX'le birlikte uzaya gönderdi. Ocak ayından beri bir üniversiteli çocukların uydusu çalışır halde duruyor ve sinyal göndermeye devam ediyor. Yetmedi, girişim oldular ve şirket kurdular. Şu anda Zonguldak'taki bir şirket. Yani bizim artık uzayda girişimcileri üretebilen bir ülke olmamız gerekiyor. Çünkü hepimizin biraz da yukarı bakması gerekiyor.
Kesinlikle. Belki yakın gelecekte yapay zeka, metaverse ve uzay çok önemli kelimelerden 3 tanesinden bir tanesi olmuş olacak. Tabii şu anda süremizin sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Özellikle ben her konuşmamda şunu söylüyorum. Bu ülkenin başarıya ihtiyacı var. Bu ülkenin toprakları değişim dönüşümlere uzak değil. Ciddi potansiyelimiz var. 26,5 milyon 0-21 yaş arası gencimiz var. Tabii bu gençlerimize rol model hikayeler de gerekiyor. Belki bunlardan bir tanesi Teknofest, diğeri de TOGG. Bu iki marka hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle biz 2018 yılından beri Teknofest'in yarışmalarına hem paydaş olarak katılan hem de yoğun bir şekilde Teknofest'e katılan bir kurum olarak şunu söylemek istiyorum. O dönüşümü birebir gözlemledik. 2018'de kurulduğundan bugüne katılımcı sayısı, bakın ziyaretçi sayısı değil, yarışmalara katılımcı sayısı çok ve çok arttı. Şu anda 600 bin tane katılımcımız var. Buna biz Teknofest kuşağı diyoruz. 600 bin kişi bir sene boyunca 30'un üzerindeki yarışmanın değişik yarışmalara hakkında düşünüyorlar, proje geliştiriyorlar, sunumlar yapıyorlar, gerektiği zaman modellerini yapıyorlar, o projeleri geliştiriyorlar ve en sonunda yarışmaya katılıyorlar. Ve bu 600 bin gencin her sene sayısının arttığını söylesem, geleceğin bu açıdan baktığınız zaman çok ümit var olmamız için çok önemli bir sebep. İkinci bir konu da TOGG. TOGG bir ekosistem esasında. Mobilite ekosistemi dediğimiz dijitalleşmenin farklı bir boyutu. Artık sadece onu bir araba olarak değil, mobilite ekosistemi, dijitalleşme ekosisteminin bir aracı olarak görebiliyoruz. Çünkü hayatımızın çok fazla vaktinin geçtiği bir ortam arabalar. Bu alanda baktığımız zaman sadece bir araba değil, bir dijitalleşmenin ekosisteminin bir parçası olarak görmemiz gerekiyor TOGG'u.
Kesinlikle. Son olarak gençlerimize tavsiyeniz var mıdır? Çünkü siz bilgi birikimi çok yüksek bir insansınız. Gençsiniz, dinamiksiniz. Gençlere tavsiyelerinizi bitirelim isterseniz.
Biz dijitalleşme sürecinde şunun farkına vardık. Hep biz bir dil öğrenmek diyorduk ya. Gençlere hep artık onu söylüyorum. Mutlaka bir kodlama dili öğrensinler. Çünkü nasıl İngilizce öğrenmek, Almanca öğrenmek güzel bir şeyse kodlama dili öğrenmek de o kadar zor değil. O felsefeyi, o kodlamayı öğrendikleri zaman hayatlarını çok daha farklı yönlere çevirebileceklerini görebiliyoruz. Biz bazı firmalarla beraber her sene oyun akademileri yapıyoruz. Ve oyun yapmak kadar kolay bir şeyin çok esasında insanlar bazı durumlarda bu tür geliştirmelerin çok zor olduğunu düşünüyor. Ama bir yerden başladığınız zaman arkası gelir ve ben gençlerin hepsine mutlaka hangi bölümde olursa olsun, sosyal bilimlerde de olsun, sayısal bilimlerde de olsun mutlaka ve mutlaka kodlama öğrenmelerini tavsiye ediyorum.
Ben de size katılıyorum. Özellikle de gençlerimize güvenelim, değil mi Taha Bey?
Tabii.
Gençlerimize biz güveniyoruz. Teknofest gençliğimiz bize dediğim gibi model uydular yapıp sonra onları uzaya gönderebilecek kalitede ve başarı seviyesinde gençlerimiz var.
Kesinlikle. Çok teşekkürler. Çok keyifli ve bilgi dolu bir yayındı.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar sizi ağırlamak isteriz.
İnşallah.
Bu hafta Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Doktor Ali Taha Koç'u ağırladık. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.